Arkadaşlar merhaba. Üçüncü fasikülün test beş sıra sende sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Birinci ve dördüncü soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplayınız. Aşağıda X tuzunun çözünürlük sıcaklık ilişkisini gösteren grafik verilmiştir. bir. Buna göre başlangıçtaki çözeltinin kütlesi kaç gramdır? yetmiş santigrat derecede hazırlanan doymuş. Doymuş neydi? Çözücü artı çözünen. X çözeltinin sıcaklığı kırk santigrat dereceye düşüldüğünde çözeltinin doymuş halde bulunması için çözeltiye yüz yirmi gram X ekleniyor. Şimdi yetmiş santigrat derecede yüz gram suda on beş gram X çözünüyor. kırk santigrat derecede yüz gram suda kırk beş gram X çözünüyor. Şimdi bakıldığında yüz gram su olsaydı fark otuz gram olacaktı. yüz gram su kullanılsaydı fark otuz gram olacaktı. Fakat yüz yirmi gram X ekleniyor. Yani burayı dört ile çarpıyorum, burayı da dört ile çarpıyorum. Kullanılan su miktarı dört yüz gram su. Kullanılan tuz miktarı da yüz yirmi gram tuz olarak bulunur. Şimdi baktığımda bana neyi soruyor? Başlangıcı soruyor. Başlangıçta demek ki dört yüz gram suyum var ve on beş gram tuz kullandım. Bu yüz gramda. dört yüz gram olması için dört ile çarpmam lazım. Demek ki toplam altmış gram X kullanmışım. Benden başlangıçtaki toplam çözeltiyi sorduğundan dolayı dört yüz altmış gramdır. Cevabım D seçeneği. İkinci örneğe bakalım. on beş santigrat derecede dört yüz seksen gram doymuş X çözeltisinin sıcaklığı elli santigrat dereceye çıkarıldığında çökme olmaması için çözeltiye kaç gram su eklenmelidir? Şimdi on beş santigrat derecede yüz altmış gram doymuş çözeltide altmış gram X varsa dört yüz seksen gram bana soruyor. dört yüz seksen gram doymuş çözeltide kaç katı? üç katı. Kaç katı olması lazım? üç katı olması lazım. yüz seksen gram X. Demek ki dört yüz seksen gram doymuş çözeltinin on beş santigrat derecede üç yüz gramı su, yüz seksen gramı X'tir. yüz seksen gramı X'tir. Şimdi kaça düşürüyorum veya kaça çıkarıyorum sıcaklığımı? elli santigrat dereceye çıkarıyorum. elli santigrat derecede yüz gram suda ne kadar tuz çözünüyor? otuz gram tuz çözünüyor.
Benim elimde ne kadar tuz var? yüz seksen gram tuz var. Demek ki kaç katı? altı katı. altı katı olması lazım. altı yüz gram su bulunması gerekiyor. Benim elimdeki mevcut su üç yüz gram. İhtiyacım altı yüz gram. Demek ki üç yüz gram daha su eklemem gerekiyor. Cevabım B seçeneği. Üçüncü örneğim kırk santigrat derecede kütlece yüzde yirmilik beş yüz gram X tuzu çözeltisinin doymuş olabilmesi için çözeltiye kaç gram X eklenmelidir? Şimdi beş yüz gram çarpı yirmi bölü yüz dediğimde buradan yüz gram X'i bulurum. kırk santigrat dereceye geliyorum. kırk santigrat derecede yüz gram suda çözünen X miktarı kırk beş gram. dört yüz gram suda ise çözünen miktar dört katı, dört katı yüz seksen gram olur. Demek ki yüz seksen eksi yüz dediğimde seksen gram daha X eklemem gerekiyor çözeltimin doymuş olabilmesi için. Cevabım C seçeneği. Dördüncü örneğim on beş santigrat derecede dört yüz gram su ile hazırlanan doymuş X tuzu çözeltisinin sıcaklığı yetmiş santigrat dereceye düşürüldüğünde kaç gram X çöker diyor. on beş santigrat dereceden yetmiş santigrat dereceye düşürüldüğünü değil de çıkarıldığında olması lazım. Hemen bir sorumuza bakalım. on beş santigrat derecede dört yüz gram suda iki yüz kırk gram X çözünmüşse yetmiş santigrat derecede dört yüz gram suda altı yüz gram X çözünür. altmış gram X çözünür. altmış gram X çözünür. Aradaki fark yüz seksen gram şekerdir. Demek ki ne diyoruz veya X tuzudur. Hemen cevabımızı işaretleyip beşinci örneğimize geçiyoruz. Buna göre X değeri aşağıdakilerden hangisidir? sıfır virgül iki molar alüminyum sülfat çözeltisinin bir atmosfer basınçta donmaya başlama sıcaklığı ile X molar sodyum fosfat çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı birbirine eşittir. Şimdi donmaya başlama sıcaklıkları eşit olduğuna göre suyun içerisindeki veya çözelti içerisindeki iyon derişimlerinde eşit olması gerekiyor. Şimdi alüminyum sülfatı iyonlaştıralım. iki A L artı üç artı üç Sülfat şeklinde iyonlaşır. sıfır virgül iki molar iyonlaştığında sıfır virgül dört molar oluşurken sıfır virgül altı molar oluşur. Toplam iyon derişimi bir molar. Demek ki sodyum fosfatında toplam iyon derişiminin bir molar olması gerekiyor. Şimdi sodyum fosfatı iyonlaştıralım. üç sodyum artı fosfat şeklinde iyonlaşır. Şuranın bir molar olması gerekiyor. Şuraya üç A, şuraya A dersem, bire eşitlersem burası sıfır virgül yetmiş beş molar olurken burasının sıfır virgül yirmi beş molar olması gerekir. Baş katsayısı bir olduğundan dolayı demek ki başlangıçta iyonlaşan miktar sıfır virgül yirmi beş molar olması gerekiyor. Cevabım B seçeneği. Altıncı örneğim, doymamış X çözeltisine sabit sıcakta bir miktar X eklendiğinde niceliklerinden hangileri değişebilir? Çözeltinin ozmotik basıncı artar. Çözeltinin X'in çözünürlüğü değişmez. Çünkü çözünürlük cins, sıcaklık, gazlar için basınç ve ortak iyona bağlıdır. Yani herhangi bir şey eklemekle, yani aynı maddeden tabii, aynı maddeden eklemek veya çıkarmakla çözünürlük değişmez. Elektrik iletkenliği diyor. Yine şayet iyonik bağlı bir bileşikse bu da ne yapabilir? Değişebilir. Cevabımız bir üç D seçeneği. Yedinci örneğe geldiğimizde doymamış gümüş klorür çözeltisine sabit sıcakta bir miktar N A C L eklendiğinde grafiklerinden hangileri doğru olur? Burada ortak iyon olduğundan dolayı ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Çözünürlüğü azaltır. Şimdi klor iyonu vardı. Bir miktar daha klor eklendiğinde klor iyon derişimi artar. Gümüş klorun çözünürlüğü azalır ve çözeltinin buhar basıncı diyor. Çözeltinin buhar basıncı çözünürlük azaldığından dolayı kabın içerisindeki iyon derişimi arttığından dolayı kaynama noktası artar. Kaynama noktası ile buhar basıncı ters orantılı olduğundan dolayı buhar basıncının düşmesi gerekiyor. Yani üçüncü öncülde yanlış. Cevabımız bir, iki, B seçeneği. Sekizinci örneğimiz yirmi dokuz gram potasyum florür katısı ve iki yüz gram su ile hazırlanan çözeltinin bir atmosfer basınçta donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Şimdi Donmaya başlama sıcaklığı değişimi çarpı eşittir sabit çarpı molalite çarpı tanecik sayısıdır. Sabit belli zaten bir virgül seksen altı çarpı molalite mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden değeriydi. Bu çözücünün kilogram cinsinden değeri. Kütlesi mol sayısı kütle bölü molekül ağırlığından yirmi dokuz bölü elli sekiz çarpı suda iyonlaşırken potasyum florür şeklinde iyonlaşır. Yani tanecik sayısı da yine ikidir. Buradan donma noktası değişimi dokuz virgül üç olarak çıkar. Tabi sıfırın altına düşürdüğünden dolayı eksi olması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Dokuzuncu örneğimiz. Buna göre magnezyum nitrat çözeltisinin hacmi kaç mililitredir? sıfır virgül iki molar yüz mililitre sodyum nitrat çözeltisi üzerine sıfır virgül sıfır üç molarlık magnezyum nitrat çözeltisi ilave edildiğinde nitrat iyonları derişimi yarıya inmektedir. Şimdi yarıya indiğine göre şuranın sıfır virgül bir olması gerekiyor. M bir V bir eşittir M iki V iki eşittir M son V sondur. Başlangıçta sıfır virgül iki çarpı yüz. Şurası artı olacak. Artı x çarpı sıfır virgül sıfır altı eşittir. Yarı indiğine göre sıfır virgül birdir. sıfır virgül bir son derişim çarpı hacimleri topluyorum. X artı yüz. Buradan demek ki magnezyum nitratın hacmi iki yüz elli mililitre olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Onuncu örneğimiz kütlece yüzde on sekizlik hidrojen klorür çözeltisinden kaç gram kullanılırsa iki molar beş yüz mililitrelik H C L çözeltisi hazırlanabilir. Şimdi molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı on bölü molekül ağırlığıydı. Derişim iki eşittir yüzdesi yüzde on sekiz çarpı yoğunluk çarpı on bölü molekül ağırlığı otuz altı. Buradan yoğunluk sıfır virgül dört gram bölü mililitre olarak bulunur. Şimdi kütle eşittir D çarpı V'dir.
Kütleyi bulalım. sıfır virgül dört çarpı hacim beş yüz mililitre, beş yüz. Buradan iki yüz gram kullanmak gerekiyormuş. Cevabım B seçeneği. on birinci örneğimiz. Buna göre çözeltinin hacmi kaç mililitredir? otuz dört virgül sekiz gram potasyum sülfat katısıyla hazırlanan çözeltide toplam bir virgül iki molar iyon bulunmaktadır. Hemen iyonlaştıralım. Potasyum sülfatı potasyum artı sülfat şeklinde iyonlaşır. Toplam iyon derişimi bir virgül iki molar olması gerekiyormuş. Şuraya iki A, şuraya A dediğimde üç A bir virgül iki ise A buradan sıfır virgül dört molar olarak bulunur. Demek ki bu sıfır virgül sekiz molar, sülfat da sıfır virgül dört molardır. Baş katsayıları bire bir olduğundan dolayı demek ki iyonlaşan miktarda sıfır virgül dört molardır. Şimdi molarite eşittir N bölü V'den. Mol sayısı kütle bölü kütle bölü molekül ağırlığı. Molekül ağırlığı yüz yetmiş dört bölü hacmi. Hacmini zaten benden istiyor. Derişimini de buldum. Derişimi kaç? sıfır virgül dört. Buradan hacim beş yüz mililitre olarak bulunur. A seçeneği. on ikinci örneğim. Molar derişimleri eşit olan sodyum nitrat ve alüminyum nitrat çözeltileriyle ilgili niceliklerinden hangileri aynı olabilir? Önce ikisini de iyonlaştıralım. Sodyum nitrat iyonlaştığında sodyum artı nitrat şeklinde iyonlaşır. Sulu çözelti, sulu çözelti. Alüminyum nitratı da iyonlaştıralım. Alüminyum nitrat iyonlaştığında alüminyum artı üç suda artı üç nitrat suda. Başlangıçta molar derişimleri eşit demiş. M molara M molar iyonlaştığında sodyumdan M molar oluşurken nitrattan M molar oluşur. Toplam iyon derişimi iki M molar. Burada iyonlaştığında alüminyumdan M molar oluşurken nitrattan üç M molar oluşur. Toplam iyon derişimi dört M molar olur.
Şimdi katyon derişimleri diyor, yani artı iyon derişimleri diyor. M molara M molar eşit. Aynı ortamda buhar basınçları diyor. İyon derişimi çok olanın kaynama noktası yüksektir. Buhar basıncı ise düşüktür. Yani iyon derişimleri eşit olmadığından dolayı buhar basınçları da eşit değildir. Aynı sıcaklıkta çözünürlükleri diyor. Evet, aynı sıcaklıkta çözünürlükleri eşittir. M molara M molar. Cevabımız bir üç C seçeneği. on üçüncü örneğimiz doymamış potasyum hidroksit çözeltisinden aynı sıcaklıkta çökme olmadan bir miktar su buharlaştırıldığında niceliklerinden hangileri artar? Potasyum hidroksitin çözünürlüğü değişmez. Su buharlaştırmak veya su eklemek ile çözünürlük değişmez. Çözünürlük cinse, sıcaklığa, gazlar için basınca ve ortak iyona bağlıdır. Çözeltinin derişimi artar. Çünkü su yani çözücü azalıyor ve kaynama sıcaklığı artar. Kaynama sıcaklığı da derişim arttığı için artar. Cevabımız iki üç D seçeneği. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.